Fazla da vermeyeyim, bu sefer çürür falan. <laughs>
Ne o? Aşk çiçeğini mi suluyorsun?
Yok canım, su içtim de yani dibinde biraz kalmış, onu dökeyim dedim.
Ha, iyi. Neyse benim biraz işlerim var, çıkıyorum canım.
Tamam. Oo!
Oo.
Küçük hanımın şoförü gelmiş. Simge, bekle de seni gideceğin yere kadar Volkan bıraksın.
Hakan bırak Allah aşkına dalga geçmeyi.
Bakalım Şakire teyzenin efsunlu nefret tohumu işe yarayacak mı? Ama boş durmak olmaz. İşimi şansa bırakmamalıyım. Önce Tayfun Bey'e bir uğrayalım.
<laughs> Ay güleyim bari. Ay periyle Gülperi öyle mi? Kaknemler ne olacak? Gerçek bir peri varsa o da benim o kadar.
Kulina, seni tanımasam Tayfun Bey'e aşık olduğunu sanacağım.
Kim, ben mi?
Hı hı.
Aha güleyim bari. Ayol o ihtiyarın teki neyine aşık olayım?
Ne bileyim, dilinden düşürmüyorsun da.
Ne ilgisi var canım? Ben sinirimden öyle konuşuyorum.
Hmm.
Dilime vurdu sinirim.
Hmm.
Ay ne yapıyor? Bir bakayım şuna dur.
Ay Kulina dikkat et, görmesin seni. Üf, şimdi bir yıl tantana yaşamayalım.
Aman sen de. Ah.
Kulina.
Ay ne görecek ayol, horul horul uyuyor. İhtiyar işte, nereye korsan orada uyuyor. Ben ona aşığım, ben Kulina.
Ben Kulina'nın kuzeniyim. Bunu size vermemi istedi.
Niye kendi gelmedi?
Açınca anlayacaksınız.
Teşekkür ederim. Neden? Neden? Hayır. Hayır. Neden? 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 Neden?
Tayfun Bey. Tayfun Bey.
Ne oldu?
Kötü bir rüya gördünüz galiba.
Kabustu. Yine mi sen? Git buradan, git be kadın.
Ah deli mi ne?
Hmm.
Bu da benle kafayı bozdu.
Sana kaç defa bu kadın bu eve gelmeyecek demedim mi?
Aman tamam be, bayılmadık evinize, gidiyorum. Ah.
<laughs> Teyze.
Ha, otobüsle giderim. Akbil'in var mı?
Hı?
Aman. Hı.
Hadi.
Aa.
Merhabalar.
Ay herkes keçileri kaçırmış. Hı.
Nasılsınız Tayfun Bey?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Abicim, hatun manyak. Önce adamıyla geldi, beni zorla şoförü yaptı. Sonra da neredeyse kölesi. Olacak şey mi? Bu ne be? Sen beni dinliyor musun abicim?
Dinliyorum.
Gözün hep çiçekte. Nereden çıktı bu?
Simge getirdi. Sulayıp filiz vermesini sağlarsam gerçek aşka kavuşacakmışım. Ha, laf işte. <laughs>
Kesinlikle hepimiz yalnızlıktan kafayı yedik. Ben kadının birine şoför oluyorum. Sen aşk çiçeği büyütüyorsun. <laughs> Gidişimiz gidiş değil Hakan. <laughs>
Doğru söylüyorsun.
Evet, kahveler de geldi.
Eline sağlık kızım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Vallahi neden böyle oldu anlamadım. Çocukların sorumluluğu Nana'ya geçtiğinden beri Hakan çok huzursuz, çok huysuzlaştı. Çocuklara bir şey olacak diye ödü kopuyor. Düşünsenize Tayfun Bey, Nana onların bakıcılığını yapmaya başladığından beri neler oldu neler. Hatta bir keresinde Yağmur evden bile kaçtı.
Her şey sürekli karışıyor. Hakan da onun ağzının içine bakıyor.
Ne olur bunu sizinle paylaştığımı Hakan'a söylemeyin. Ama bizim Hakan'la aramızı bozan da Nana'dır. Tam evlenmemize bir hafta kala geldi yerleşti buraya. Bizi ayırmak için her şeyi yaptı. Hakan da Makbuş'un akrabası diye sesini çıkarmadı.
Gerçekten mi?
Hakan beni kötü bilsin, umurumda değil. Ben çocukların psikolojisini düşündüm. Çünkü Nana burada olduğu sürece bizim evliliğimiz yürümeyecekti. Bakın nasıl dinliyor. Ne diyordum? Ben de bağrıma taş basıp evlenmekten vazgeçtim. Oysa bir bilseniz çocuklar bana nasıl düşkündü. Hakan deseniz çevremde pervane gibiydi. Ama o öyle bir yılan ki herkesi kendine çevirmeyi çok iyi başardı.
Belli. İçten pazarlıklı biri bu Nana.
Evet.